İyice zıvanadan çıktı. Bakın ilk önce TÜİK, yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun rakamlarının ezilip büzülmesi başladı. Vatandaş inanmadı.
Evet.
Ardından büyüme rakamları, yine vatandaş inanmadı. İşsizlik rakamlarına zaten hiç kimse inanmıyor. E bu arada şimdi şey geldi. Asgari ücret, buna da inanmıyorlar. Yani hedef enflasyon güya yirmi iki yirmi üç ama yeniden değerleme oranlarına, vergilere bakıyorsunuz. kırk üç ile kırk sekiz arasında falan gidip geliyor. E buna periz, bu neler artışıyoruz? Yani tam olarak ne demek istiyor ekonomi yönetimi hiç kimse anlamıyor. Kamu harcamaları dolu dizgin devam ediyor. Vatandaşa harcatmamayı tercih etmiş. Ondan sonra şey, tabii güven çok azalıyor. Bu sefer de millet şu soruyu soruyor. Ya kardeşim önce on yedi buçuk dediniz iki bin yirmi beş için. Sonra vazgeçtiniz yirmi iki. Ondan da vazgeçtiniz yirmi dört. E şimdi diyor bizim, bizim asgari ücreti otuz yaptınız, yüzde otuz. Ama vergileri en minimum ondan sonra kırk beş kırk sekiz arasına koydunuz.
Doğru.
Hani ne demek? Siz tam olarak ne demek istiyorsunuz diyor.